Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bakanımızın döneminde burada 17 dönümlük alan tamamen yenilenmişti. Altyapısıyla, aydınlatmasıyla, yollarıyla, oturma alanlarıyla bugün de burada gerçekten bir festival gibi, bir panayır gibi, şenlik alanı gibi yüzlerce, binlerce insanımız ve öğrencimiz burayı hınca hınç doldurduğunu görüyoruz. Yapılan hizmetlerin kabul gördüğünü, yapılan işlerin karşılık gördüğünü görmek bir ordulu olarak bizleri mutlu ediyor. Gerçekten ordumuz, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler Bakanımızın döneminde düşünen, üreten, yarışan her alanda gerçekten kabuğunu kırdı, kırmaya devam ediyor. Büyükşehir Belediye Başkanımızın himayelerinde 4 yılda Sayın Bakanımız göreve gelene kadar yapılan yeşil alanlardan daha fazla yeşil alan yaptık. 750 bin metrekare yeşil alanımızın üzerine 850 bin metrekare daha yeşil alan ilave ederek 1 milyon 600 küsür bin metrekare yeşil alana kavuşturduk. Yine ağaçlandırmada, aydınlatmada gerçekten Ordu bir değişim, dönüşüm yaşadı. Bu bağlamda bugün burada bu güzelliği görmek hepimizi mutlu ediyor.